Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte deney yapacağız. Tabii deney yapmadan önce tedbirlerimizi aldık. Gözlüğümü taktım. Önümde girdim. Hadi başlayalım. Tabii videomuzu yanlış yapmıyorum. Şirin Baba da benim birlikte. Uy. Hadi tanıtalım Şirin Baba malzemelerimizi. Bir adet plastik bardak. Bir tane damlalık. Bunun içine su koyacağız. Hatta koyduk. Bir tane deney tüpü. Şimdi bir tane azıcık yemek sodası. Bir tane de yemek tozu. Deneyimize başlayalım. Yemek tuzumuzu alıyoruz. Havanı unuttuk. Bu da havan. Yani bu dövecek. Az miktarda limon tuzunu katıyorum. Şimdi ezmeye başlayalım. Babacığım bak ezilmiş mi?
Bakayım, göster. Oo, çok güzel olmuş.
Şimdi
Tamam, koy onu oraya.
deney tüpümüzü alıyoruz. Bardağın içine koyuyoruz. Kapağını açıyoruz. İşte açıyoruz. Şimdi koyduk. Köpükler dışına kaçmasın diye bardağın içine koydum.
Sodayı tut, tut, bunu tut.
Oy.
Biraz tut onu. Tamam.
Ay elime geldi.
Tamam.
Biraz fazla elime de geldi. Limon tuzunu ve sodayı içine koyduk. Şimdi üstüne ekleyince bu köpürecek. Babacığım bir tane dışına kaçabilir mi?
Kaçabilir. Deney yapıyoruz.
Tamam.
Aha, bırak.
Bak şu yanda görülüyor. Biraz daha şu damlatayım. Ha, görülüyor. Bir daha damlatayım.
Bırak.
Deneyimiz amacına ulaştı. Videolarımızı burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dedim Şirin Baba. Deneyimizi yaptık. Bir şey söylemeyi unuttum. Yanınızda anne babanız olmadan kesinlikle bu deneyi yapmayın. Ben dinleyin. Bye.